Adam burada.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Öldü.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bombayı al, ben de karayı.
Kaptım Spike'ı.
Sen yaparsın. Güveniyorum ben sana. Sen bir numarasın. Yaparsın.
Bir dakika sus lan. Bir dakika dur.
Ama orada bekle.
Adam adam geçse söyle ne arkadayım, Instagram'dayım.
Son otuz saniye.
Geçse söyle bak.
Spike yerinde. Hop yukarı.
Tabii kamerada kal lan sen. Ya bakayım ben sandım, neyse demeyeceğim. Yeter lan ablama.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Görüş kısıtlanıyor. Burası.
Yorulamış lan bir.
Helal lan. Siz var ya adamsınız. Adam yazınca sen çıkıyorsun Jet.
Yerim yar.
Alo. Alo.
Geliyor yavrum geliyor, tamam dur bakayım, bak vuracağım onu.
Dikkat dikkat.
Tamam hadi sendeyiz. Alırsın.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Vurdum ama öldüm.
Oh yeah.
Vurdum ama öldüm.
Gözlerini...
Kaldır beni. Kaldır beni.
Ah kızdım ama.
Duvar at, duvar atamaz bunlar beni.
Hadi biraz hareket.
Ortada düşman görüldü.
Görevin daha
Yakaladım.
Alo. on saniye A F K'ydı.
Adamlar burada, adamlar burada, aşk adamlar burada. Adamlar burada. Bismillah, bismillah ananı. Can can can.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Can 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 can.
Hadi. Yaparız. Onu bana ver lan.
Yalar yutarım. Acımam şair.
Spike B'de düştü.
Bay bay.
Savunucular kazandı.
Adım adım ileri.
Dikkat.
Görüşürüz.